PRP'ler ve benzer yöntemlerle bu süreci, ameliyata giden süreci uzatmayalım. Direkt gel sana hidrojel yapalım ve konuyu çözelim mi diyorsunuz?
Evet, aslında onu diyebiliyoruz. Fakat hastalığı bir lokomotif ve tren örneği veriyorum. Lokomotif ve vagon örneği verdiğim zaman daha anlaşılır oluyor. Evet. Şimdi hastalığın da seviyeleri var. Yani nasıl yaşınız 40 yaşındasınız ama diziniz 60 yaşında. Polikliniğe geldiğimiz hastalara bunu söyleyebiliyoruz. Polikliniğe geliyor hasta, filmini çekiyoruz. Filme bir bakıyoruz. Yani 40 yaşındasınız ama 60 yaşındaki bir insanın dizinin görüntüsü var sizde.
Belki adam morbid obez. Dolayısıyla dizler artık bırak beni diyor yani.
Evet, obez de olabilir, zayıf da olabilir. İşte başka faktörler de girebilir. Evrelendirdiğimiz zaman her evreye yaptığımız farklı tedaviler var. PRP tedavisi, hyaluronik asit tedavisi ki hyaluronik asit horoz ibiği yağı diye bilinir halk arasında.
Hah.
Şimdi yeni yeni popüler gene kollajen tedavisi var. Hatta bunların hepsini birleştirerek böyle combo tedaviler yapılıyor.
Kök hücre vardı.
Onu da söyleyeceğim. Yağ kök hücre ve leğen kemiğinden alınan kök hücreler var. Biz onları da tek başına yapmıyoruz. Yine PRP ile, kollajenle, matrixle birleştirip hücreleri tuturup öyle veriyoruz.
Evet.